44 günlük Karabağ Harekatı'nda ordusunun tamamına yakını yok olan Ermenistan, Azerbaycan'a saldırılarını sürdürürken, yeni bir örgüt kurarak militan yetiştirmeye başladı. Ermenistan Askeri Yurtsever Okulu adlı bir okulda ücretsiz askeri eğitim veren Türkiye ve Azerbaycan karşıtı yeni bir terör örgütü kurdu. POGA, sosyal medya aracılığıyla bilgi yayıyor, 18-55 yaş arası tüm Ermenileri kendilerine katılmaya ve Türkiye ve Azerbaycan'a karşı silahlanmaya çağırıyor. POGA adı altında oluşturulan terör örgütü, Mart ayından beri eğitim faaliyetlerini sürdürüyor. Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarındaki işgalci Ermenistan silahlı grupları, Azerbaycan mevzilerine saldırılarını sürdürürken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yakında yeni bir operasyonun sinyalini verdi. Azerbaycan eski Dışişleri Bakanı Tofik Zülfügarov, Ermeniler Rusya'nın kanatlarına dönmüş gibi davranıyor. Rusya buna inanıyormuş gibi yapıyor, biz de Rusya'ya gücenmiş gibi yapıyoruz. Bu arada Gazprom, geçtiğimiz ay Türkiye ve Almanya'ya 8,5 milyar dolar değerinde gaz sattı. Yakında Ermenileri tekrar vurmak zorunda kalacağımızı da göz ardı etmiyorum dedi. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ile Şuşa kentine yeni saldırılar düzenledi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yayılan açıklamada, Ermeni Silahlı Kuvvetleri, Ermenistan'ın Vedi ilinin Arazdeyen bölgesindeki mevzilerinden Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sadarak iline bağlı Haydarabad bölgesindeki Azerbaycan ordusunun ateş açtı. Azerbaycan ordusu personeli arasında herhangi bir kayıp olmadı. Operasyonel koşullar departmanlarımızın kontrolündedir denildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin Kelbecer ilinin Demircidan bölgesindeki Azerbaycan mevzilerine saldırı düzenlediğini bildirdi. Bakanlık, Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında yasadışı Ermeni silahlı gruplarının Şuşa şehri çevresindeki birliklere de saldırılar düzenlediğini açıkladı. Açıklamada, Kalfali yerleşimi yakınlarında iki sivil aracın görüldüğü, silahlı kişilerin araçlardan inerek Azerbaycan ordusu mevzileri yönünde havaya ateş açarak, olay yerinden kaçtıkları belirtildi. Azerbaycan ordusu tarafından gerekli önlemlerin alındığı aktarılan açıklamada, Rus Barış Gücü Komutanlığı'na konu hakkında bilgi verildiği kaydedildi. Azerbaycan ordusu personeli arasında herhangi bir kayıp olmadığı belirtilen açıklamada, operasyonel koşulların Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu ifade edildi. Ermenistan medyası ise Azerbaycan'ın Karagöl yakınında sınırı ihlal ettiğini, yaşanan çatışmada bir Azerbaycan askerinin şehit edildiğini savundu. Haberde, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, ülkenin güneyindeki Zengezur'daki Karagöl yakınında Azerbaycan birliklerinin provokasyonunu durdurdu. Düşmanın mevzilerini ilerletmeye çalıştığı, ancak Ermeni kuvvetlerinin karşılık verdiği belirtiliyor.
Sonuç olarak, Azerbaycan birlikleri eski konumlarına geri itildi. Düşmanın en az bir askeri öldürüldü. Ermeni tarafında can kaybı yok denildi. Azerbaycan'dan olayla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Afganistan'ın başkenti Kabil Havalimanı'ndaki 120 kişilik barış gücünün görevini sürdürdüğünü açıkladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Azerbaycan ordusuna bağlı 120 kişilik bir barış gücü birliği, kardeş Türk kuvvetleriyle birlikte Afganistan'daki Kabil Uluslararası Havalimanı'nın güvenliğini sağlama görevini sürdürüyor. Barış gücümüzle sürekli temas halindeyiz ve personelin moral ve psikolojik durumu üst düzeyde. Kardeş Türkiye ile bağlantılı olarak operasyonel durum yakından izlenmektedir denildi.